Merhaba arkadaşlar, şu anda arkamda gözüken göl Titisee Gölü. Buzul çağında oluşmuş bir göl. Buzulların, büyük kayaçların bir derenin ağzını tıkaması sonucu oluşmuş. Seebach Irmağı tarafından beslenen göl 1986'dan itibaren kur merkezi olarak kullanılıyor. 1750 yılından itibaren de bu gölün ismi Titisee olarak geçiyor. Bu gölün etrafında 3 tane kamp merkezi var ve küçük bir köy var. Kendi ismiyle anılan Titisee Köyü. Günübirlik geziler için harika bir yer. Gemi turları var. Gezimize ilk önce gemi turu ile başlayacağız. Fiyatı kişi başı 7 euroymuş. Gemimiz de böyle bir gemi. Gölün içerisindeki koyları gösterecek. 3 tane kamp merkezi var. Onları göreceğiz. Dağlar var. Onları anlatacak. Daha önce geldiğim için biliyorum biraz. Türkçe çevirip size anlatmaya çalışacağım. Evet, gemi yolculuğumuza başlıyoruz. 20-25 dakika sürecek bir yolculuk bu. Bu yolculuk sırasında başlangıçtan sonuna kadar bütün görüntüyü kesintisiz olarak size ulaştırmaya çalışacağız. Yolculuk esnasında gemi içerisinde İngilizce, Almanca ve Fransızca bilgiler anons ediliyor. Hızlandırılmış bir şekilde size göstererek üzerine okuma yapacağız. Titisee Gölü, Baden-Württemberg'deki Güney Kara Orman'da bir göldür. 1.7 kilometre karelik bir alanı kaplar ve ortalama 20 metre derinliğe sahiptir. Varlığını oluşturan Feldberg buzuluna borçludur. 10.000 sene önceki bir oluşumdur. Buzulların önüne sürüklemiş olduğu kayalıkları bir vadinin önünü tıkaması sonucu oluşmuştur. Seebachtal Irmağı tarafından beslenir. Deniz seviyesinden 846 metre yüksekliktedir. Bu göl nihayetinde Wutach ile birlikte Tiengen ve Waldshut arasında Ren Nehri'ne akar. Kuzey kıyısında Titisee Neustadt kasabasının bir parçası olan aynı adı taşıyan kaplıca şehri vardır. Bu göl tatlı su balıkları açısından çok zengindir. Alabalık, yılan balığı gibi çok sayıda balık çeşidi var. Gölün etrafında yürüyüş yapabilir, dolaşabilir, temiz havayı ciğerlerinize çekebilirsiniz. Hatta göl suyu içme suyu kalitesindedir. Su numuneleri ile düzenli olarak kontrol edilmektedir. Su sıcaklığı mevsime göre değişmekle birlikte 18 ile 24 derece arasında değişmektedir. Gölün etrafında 3 tane kamp merkezi var. Buraya karavanlar ile gelen misafirler haftalarca bu bölgede vakit geçiriyorlar.
Elimle göstereyim size. Suyun geldiği yer, yani Seebach Nehri'nin veya Seebach suyunun burada göle karışıyor. Bu gölün az yakınında bir dağ yükseltisi var. Buradan da Karaorman bölgesini kuş bakışı açık ve net bir şekilde seyredebilirsiniz. 1950 yılından itibaren bu isimle tanınmaya başlanmış veyahut da isim kullanılmaya başlanmıştır. Bu göl ve etrafı temiz ve kaliteli su ve yüksek miktardaki oksijen oranı ile 1983 yılından itibaren kur merkezi olarak kullanılmaya başlanmıştır ve ayrıyeten uluslararası sağlık turizmine açılmıştır. Gemi gezisinin yavaş yavaş sonuna geldik. Gezi boyunca Almanca, İngilizce ve Fransızca olarak bize bilgileri anons ettiler. Bu bilgileri de bizler sizlere aktarmaya çalıştık. Uzun bir gezi olduğu için görüntüyü hızlandırıp üzerine okuma yaptık. Bu şekilde daha iyi anlaşılacağını düşündük. Şehri, dağları, koyları, karavan merkezlerini, plajları ve güler yüzlü insanları hep beraber gözlemledik. Çok güzel bir ortamdı. En büyüğünden en küçüğüne kadar aile fertlerinin hepsi katılabilir. Gezimizin ilk aşaması olan gemi turunu bitirdik ve ikinci aşamaya geçiyoruz. İkinci aşamada bu karşıda gözüken güzel köyü, yani Titisee'yi gezeceğiz. Limanımız biraz küçük ama çok güzel. Buradan doyasıya bütün gölü uzunlamasına izleyebilirsiniz. Gökyüzü, orman ve göl nasıl da uyum içinde. Bu gölü besleyen tek ırmak Seebach Irmağı. Harika bir yer, dinlendirici bir yer. Şu karşı gözüken yer de Feldberg Dağları. Orası da kayak merkezi. Kaliteli içme suyu seviyesindeymiş. Deminki gezide öyle dediler. Onu da ilk defa duydum. Ama çok temiz. Etrafı falan. Sıcaklığı için girdim. Ama çok sıcak değil. Yazları 24 derece. Kışın da en soğuk 18 derece oluyormuş. Ama şu anda 19-20 derece falandır. Burada 3 tane plaj var. Birisi kapalı plaj. Diğer ikisi de halk plajı. Türkçe böyle çeviriyorum. Boş yerler böyle var. Yüzebilirsiniz, göle girebilirsiniz. Göl kenarında dondurma yiyebileceğiniz, kahve içebileceğiniz restoranlar var, kafeler var. Yemek yiyebileceğiniz yerler var. Buralara gelip güzel vakit geçirebilirsiniz. Özellikle çocuklu ailelere tavsiye ederiz. Gelsinler. Biz de kahve ısmarladık. Kahvemizi deneyelim. Nasıl olmuş? Espresso.
İlk guguklu saat 1937 yılında Almanya'nın Karaorman bölgesinde Triberg kasabasında Franz Ketterer tarafından Schönwald köyünde yapılmıştır. Ardından 1885 yılında bir aile işletmesi olan August Schwere saat fabrikasını da burada kurmuştur. Bu köyde burası özellikle guguklu kuş motifli desenli duvar çok ilgi görmektedir. Guguklu saatlerin fiyatları yaklaşık 90 eurodan başlayıp 5000 euroya kadar çıkmaktadır. Hatta bazı özel yapım modellerde bu fiyatlar daha da artmaktadır. Kimi modelleri direkt satın alabilirken bazı modeller siparişi verdikten sonra yaklaşık bir ay içerisinde alınabilmektedir. Bu bölgede çok bulunuyor bu su değirmenleri, su değirmenleri. Bu su değirmenleri sadece un yapmak için falan değil, aynı zamanda ağaçların biçilmesi marangozhane olarak yani kullanılıyor da. Çok çok değişik şekilde kullanılan değirmenler var. Bu da onun bir minyatür şekli. Bir günümüzü de burada geçirdik. Titisee Gölü'nde geçirdik. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız.